Ver bir tane tadına bak. İlham abi onun bir de güzel yapmış ki. Hiç kimse kopartmasın diye.
Bak ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Saxlayıb özü də sınmır.
Kaç tane?
Ha.
9.
14 tane var o taraf.
14 olanlar da var.
Buyur.
İstəyən yəni suya elə ki.
<clears throat> Bak lezzetine.
Tadına bakasın.
Burada da hiç...
La bizim kafamız gelmiyor. Bir tane de bize versene.
Dur bir saniye.
Tam 100 kilo bile domates yaptı adam.
Burada
Neçə metrdir bu ya?
Versin.
kesinlikle burası 2 dönüm.
2 dönüm, 2
2000 metrekare.
2000 metrekare.
2 metrdən neçə götürüyor hasıl? Hə.
2000 metre kaç ton alıyor domates?
Vallahi kimse bunu bu sene kestiremedi. İlham abi de kestiremedi tonajını.
O da diyor bilmiyorum diyor.
Yani ben de dedi bilmiyorum dedi.
Sürekli topluyor.
Sürekli topluyor işte yani.
Ha.
Burada aşağı yukarı %70 bu insan ilacı kullanmıyor burada. En basiti mesela basra hastalıkları, kök hastalıkları.
Pazarda tabelayı takan vardı ya.
O tip. Bak bu şu ayrı bir cins domates.
Ha.
Gördün mü sen o resmi internette falan çıkmıştı.
Bakın. Buradaki
Var ben görmedim.
Pazarda bizim tabelaları söküyor, takıyor şeye pazara.
daha farklı bir domates.
He.
<laughs> Reklamını öyle yapıyor.
Bu daha farklı.
<laughs>
Bak. Bu daha farklı bir domates. Bunun cinsi ayrı.
Fərqlidir.
Bunun cinsi ayrı. Burada buralara geldikçe bak. Şu ağaç yapısına bak. Şuna bak. Bak. Tavana bak. Görüyor musun? Ta en tepesinde bile verecek.
Hmm.
Yani kademe kademe gidiyor sürekli. Buralarda. Kendisi pazarlıyor bu malını. Ankara'dan buraya bürokratlar geldiler. Bu domatesi buradan bayağı bir yüklediler, alıp gittiler. Tekrar telefon bağlantısından oralara gönderiyor şu anda. Bunun da lezzeti daha değişiktir. Denemek istersen biraz daha değişiktir. Bunun baş tarafında salatalık var. Ona bakalım.
Peki 14 tane var ya bir şeyde.
<clears throat> Bu mok gübreyi buna kullan. Yıkamayı yap üstten. Hiç silmene gerek yok. Al ye.
Hmm.
Al ye. Buna atılmış olsa dahi daha önceden ilaç. Mok onu siliyor üstünden. Temizliyor. Kutusu da orada.
İçe bak. Hiç beyazlık var mı? Daha da tam doldurmamış. Daha da olacak yani. Daha da güzel olacak.
Ha.
Ya buraya bir burada 10 tane, 14 tane, bir tanesi var.
Maşallah.
Burası daha ayrı bir cins domates.
Hı hı.
Burası. Burada farklı. Şöyle bir gir. Bana dokunuyor bu.
Hı.
Bu kaşıntı yapıyor bazı.
E, yemedi.
Bu dayanamıyor.
E at.